Üçe on kala dışarıdan sesler geliyordu. beş altı kişinin bir sesi. Yattım, böyle çok kısa bir süre sonra bir kalabalık oldu. Otel yanıyor dedi. Çıkın. Hemen bağırdım. Olduğu gibi çıktık. Üstüme bir tane şey aldım. Bir gözlüğümü alabilmişim. Bir de telefonum, onları hatırlamıyorum. Koridora çıktık. Korkunç bir duman. Bir kat indik. Bir kat daha inebildik. Artık inemeyecektik. Çünkü çıkışın beşinci katta olduğunu biliyordum. Yani giriş kottan on üç kat ama herhalde giriş beşinci kattı. Ondan sonra biz silüet şeklinde aydınlık gördük. Oraya doğru yönlendim koridorda. Ses sürekli bağırarak sesime gelin, sesime gelin. Göremiyoruz çünkü. Sesime gelin, sesime gelin. Dedim ki herkes uyansın, yanıyoruz. Otel dedim, yangın çıkmış, boğulacağız dedim. Herkes battaniye ve çarşafını bana getirsin, ben düğümleyeceğim dedim. Aşağı bu şekilde ineceğiz dedim. Çarşafı kolumuzla tutuyorduk. Bağlanacak bir yer yok. Önce çocukları indirdik. Sonra kadınları indirdik. En son ben indim.